Kötü, basit işlerde çalıştığımız müddetçe, yani onların o misalde kalmak amacına okullarını sildiğimiz müddetçe iyiydik. Çünkü onların en istenilmeyen işlerini yapıyorduk. Ama ne zaman ki böyle daha iyi yerlere gelmeye başladık, daha böyle iyi meyvelere elimizi uzatmaya başladık. Yani onların orta tabakasıyla veya daha üst tabakalarıyla rekabete girdik. O zaman yabancı düşmanlığı kendini en çirkin fırsat yüzüyle göstermeye başladı. Onlar bizim hakkımızda konuşurken ah zavallı Türkler, zavallı bilmem neler, o size yardım edelim, size yardım edelim. Hani bizi böyle mağdur grup olarak gördükleri müddetçe kendi vicdanlarını tatmin ediyorlardı. Kendi duygularını besliyorlardı. O zaman iyiydik. Ama biz ne başladık? Yani bu paternalizm dediğimiz ona karşı çıktık, çıktık. Kendi sesimizi duyurduk. Haklarımızı aramaya başladık. O zaman ayrımcılık kendini çok geniş bir çapta gösterdi.